İtalya sokaklarında gezintiye devam ediyoruz ama İtalya sokakları demeyelim sadece. Şu anda nereye doğru yürüyoruz Zuzu?
Vatikan'a doğru gidiyoruz. Çok yaklaştık.
Nereye doğru, nereye doğru daha yüksek duyamadım.
Vatikan'a.
Ha, Vatikan'a doğru gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Vatikan apayrı bir bölge biliyorsunuz. Bu arada burada gördüğünüz üzere arkadaşlar
Çok güzel bir küçücük bir araba.
İtalya'da çok fazla küçük tip araba ve tabii ki İtalya'da çok fazla motosiklet kullanılıyor. Ve burada şu yaya geçidini görüyorsunuz. Avrupa standartlarına göre biz şimdi Zuzu ile beraber ayağımızı yerden aşağıya tam yaya geçidine koysak emin olun ki bütün arabalar duracaktır biz geçene kadar. Şimdi hep birlikte hazırsak rotamızı dünyanın en küçük ülkesi olarak belirtilen Vatikan'a doğru çeviriyoruz ve Vatikan'da bakalım bizleri neler bekliyor. Şu anda Vatikan'ın tam önündeyiz. Vatikan'ın önündeyiz aslında. Yani baktığımızda
Evet. Böyle bir meydan var. Meydandayız.
aynen öyle. Zamanında bütün Hristiyan alimlerinin işte Vatikan tarafından yönlendirildiği, özellikle Osmanlı döneminde burası çok değerli bir bölgeydi. Bu Haçlılar, Vaçlılar vesaire vesaire, bu papalar, mapalar hepsi buradan, Vatikan'dan çıkmaydı. Bütün o savaş emirleri falan da buradan veriliyordu aslında o dönemde. Yani böyle değişik bir yer. Şu anda gördüğünüz üzere tamamıyla turistik durumda. Roma'ya geldiğinizde mutlaka buraya uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Hristiyanlık dininin, Katolik mezhebinin yönetim merkezi aslında Vatikan şehir devleti. Belki bizim dinimize göre çok fazla alakası yok ama burası da mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler arasında Roma'da. Vatikan, Tanrı kenti statüsüne sahip olan tek yerleşim alanı aslında. Bu özelliğinden dolayı onların inançlarına göre kutsal kent olarak seçilmiş ve kendilerini ülke olarak ilan etmişler. Dünyanın birçok ülkesi Vatikan'ı ayrı ülke olarak tanıyor bile zaten. Vatikan, İtalya devletinin tüm haklarından yararlanabilen fakat kendi bayrağına ve egemenliğine sahip ayrı bir devlet.
Vatikan'ı İsviçreli Katolik askerler geleneksel giysileri içinde korumakta. Ülkeye tüm girişler de Roma sınırından yapılabiliyor. Yani Roma'ya gelmeden Vatikan'a gidemiyorsunuz. Direkt Vatikan'a gidebilme şansınız tabii ki yok. Burada mutlak monarşiye dayalı bir yönetim uygulanmakta. Yani Papa hem devlet başkanı hem de Katolik mezhebinin ruhani lideri konumunda. Ülke dünyanın en küçük ve saygın ordularından da bir tanesine sahip. Ordu tam 100 kişi, yanlış duymuyorsunuz, 100 kişilik İsviçre vatandaşı ve Katolik olması şartıyla tabii ki ordu mensubu ve muhafız olabiliyorlar. Vatikan'da çok değerli arşivler de var. Hem Hristiyan aleminin hem Katolik aleminin birçok arşivi var. Geçmişten ta günümüze kadar. Buraya geldiğinizde hem Vatikan müzelerini hem de Vatikan'ın bahçelerini gezebilirsiniz. Ortada kocaman bir San Pietro meydanı var, San Pietro Bazilikası var ve tabii ki Sistine Şapeli var. Ve bu müzeleri, bu meydanı mutlaka gezmeden Vatikan'dan ayrılmayın. Hatta benden de tavsiye, Vatikan'a doğru girerken çok güzel bir dondurmacı var. Oradan mutlaka bir dondurma yiyin. Sergio demişti dersiniz. Malum İtalya'dasın, gelato yemelisin. Dondurma. Az önce de söyledim ya hani Vatikan'da mutlaka müzeleri gezin diye. Hatta başka bir şey bilmeseniz bile bu müzeleri gezin. Çünkü Bernini, Michelangelo, Botticelli gibi Rönesans'ın en değerli ustalarının eserleriyle dolu bu müzeler. Vatikan'da ücretli olarak girebiliyorsunuz buraya. Zaten ücretli girişi olan tek yerdir bu müze. Bu arada İtalya'ya kadar gelmişken sakın ha sakın dondurma yemeden gitmeyin diyoruz biz size.
Gelato mutlaka yemelisiniz.
Şimdi son bir durağımız var.
Aşıklar Çeşmesi.
Yani Türkçesi öyle oluyor. Aşıklar Çeşmesi oluyor.
Orada işte dilek tuttuğu zaman sonra işte gerçekleşiyormuş ve tekrar Roma'ya geliyormuşsunuz gibi gibi böyle şeyler var.
Gibi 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 gibi. Evet, son bir kez daha bakmak isterseniz eğer Vatikan'a doğru ve tabii ki bize doğru. Biz gidiyoruz. Siz de bizimle beraber gelmeyi sakın unutmayın. Haydi.